Trabzon'un Arsin ilçesinde bu yıl ikincisi düzenlenen Arsin Santa Dağ Bisiklet Şampiyonası ve Arsin Halk Bisiklet Festivali sona erdi. Arsin ilçesinden başlayarak Gümüşhane'nin Dumanlı Köyü sınırları içerisinde yer alan tarihi Santa Harabelerinde sona eren şampiyonaya yirmi beş profesyonel, seksen beş vatandaş olmak üzere toplam yüz on bisikletçi katıldı. Büyük heyecana sahne olan yarışlarda elit erkekler kategorisinde birinciliği Furkan Uzunoğlu, ikinciliği Yiğit Efe Gürel, üçüncülüğü Aytekin Aşık kazanırken yıldız erkekler kategorisinde ise birinciliği Sadık Öztürk, ikinciliği Hüseyin Efe Karakaş, üçüncülüğü Halit Karaca kazandı.
Haydi. Haydi. Buçuk liran hayırlı olsun. Hadi lan.
Şampiyonada dereceye giren sporculara madalya ve kupaları takdim edildi. Elit erkekler kategorisinde birinci olan Furkan Uzunoğlu basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bugün de burada özel bir yarış oldu Trabzon'da. Geldik, yarıştık. Aldık birinciliği. Mutluyum. Çok iyi hissediyorum. Bir de olsa bir daha çıkarım şu an. Enerjim çok iyi. Parkur çok güzeldi. Çok fazla zorlamadı. Ama güzel bir parkur. Bizim için dezavantaj ama biz daha çok yokuş üzerine antrenman yaptığımız için çok fazla dezavantaj olmadı. Yani çok beklemiyordum çünkü ikinci olan arkadaş biraz zorladı beni gelirken ama birinci oldum.